Emmy ödülleri hafta başında Los Angeles'ta yapılan görkemli törenle sahiplerini buldu. Ödül töreninden önce ünlüler kırmızı halıda her zamanki gibi şıklık yarışındaydı.
Even if I tried, I can't sleep at night. Swallow my pride and let it die, 'cause I can't let go. Even if I tried, I can't sleep at night. I can't say goodbye, 'cause I can't let go.
Emmy ödül töreninde drama dalında en iyi dizi Breaking Bad oldu. Toplam 16 ayrı kategoride aday gösterilen dizi geceden 4 ödül birden aldı. Breaking Bad sıradan bir kimya öğretmeni olan Walter White'ın kanserden öleceğini zannetmesi üzerine zararlı madde üreticisine dönüşmesini anlatıyor.
And the Emmy goes to Breaking Bad.
Thank you so much for this wonderful farewell.
Breaking Bad ayrıca Bryan Cranston'la en iyi erkek oyuncu, Aaron Paul'la da en iyi yardımcı erkek oyuncu ve Anna Gunn'la en iyi yardımcı kadın oyuncu ödüllerini aldı.
You know, you never believed in me. You were never grateful for anything I did for this family. You think I want to run? This is the last thing I want.
Geçiyoruz komedi dalındaki ödüllere. Bu dalda en iyi dizi ödülü Modern Family'nin oldu.
The winner is Modern Family.
Thank you so much. When my daughter was 10, she came to work with me on a day that we were trying to come up with a story.
Modern Family oyuncularından Ty Burrell en iyi erkek yardımcı oyuncu ödülünü aldı.
Friend, Beyonce.
And the Emmy goes to Ty Burrell, Modern Family.
Komedi dalında en iyi kadın oyuncu ödülü Veep adlı diziyle kariyerinde bu ödülü üçüncü kez alan Julia Louis-Dreyfus'un oldu. Bu dalda en iyi erkek oyuncu ödülünü The Big Bang Theory dizisiyle Jim Parsons aldı.
And the Emmy goes to Julia Louis-Dreyfus for Veep.
The Emmy goes to Jim Parsons, The Big Bang.
Son olarak en renkli görüntülerden birini daha ekrana getiriyoruz. Ödül töreninde iki güzel hamile bayan dikkat çekti. Amanda Peet'le Good Wife dizisinin başrol oyuncularından Josh Charles'ın eşi Sophie Fleck ödül törenine karnı burnunda katıldı.
It's you, you're the one I love. You're the one I need. You're the